Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi. T Y P'liler adına önemli bir gelişme var arkadaşlar. Onu videolaştırmak istedik. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız belediye çalışanları, T Y P çalışanları ve kamuda çalışan dört T'li işçiler adına hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. T Y P'liler arkadaşlar seksen bir ilde birleşmeye başladılar. Basın açıklamaları yapmaya başladılar. Mağdur olduklarını söylüyorlar ki mağdurlar. Çünkü işçiler arasında en mağdur kesim bence şahsi fikrim, fikrimdir arkadaşlar. T Y P'liler çünkü üç ay boyunca maaş alamıyorlar, maddi güvenceleri yok ve bir sürü asgari ücretle çalışmak zorundalar. Bir sürü mağduriyetleri var arkadaşlar ve detaylara gireyim. İşkur projesi kapsamında işsizliğe geçici çözüm olarak getirilen toplum yararına program kapsamında çalışan kadın işçiler mağduriyetlerini art-, art-, anlattılar arkadaşlar. Seslerini duyurabilmek için, taleplerini dile getirebilmek için kurdukları İşkur T Y P çalışanları Türkiye platformundan Başkan Esra Çaycı, Yozgat İl Temsilcisi Rabia Yıldırım ve Trabzon İl Temsilcisi Songül Aslan yaşamlarını ve taleplerini anlattı arkadaşlar. Biz de onları videolaştırıp seslerini duyurmak istedik. Rabia Yıldırım'ın açıklamaları şu şekilde arkadaşlar. Neden T Y P kapsamında çalışıyorsunuz sorusuna yanıtı şu. Burası kırsal kesim. Burada bir erkeğin bile iş bulması çok zor. Böyle bir yerde kadınlar hiç bulamaz. Yani tek çaremiz T Y P. O da kura çıkarsa. Hepimizin tek ümidi kura. Gün bitince de zor duruma düşüyoruz. Hepimiz ev geçindiriyoruz, çocuk okutuyoruz. Anne babaya bakıyoruz. Ben kırk iki yaşındayım. Daha önce başka yerlerde de çalıştım. Eşim inşaatlarda çalışıyordu. Hem yaşından dolayı hem de kalp hastası olduğu için artık çalışamıyor. Ben bir süre markette çalıştım. Bir ara tekstil açıldı kasabaya, orada çalıştım ama kısa sürdü. Dolandırıcı çıktı tekstilci. Bir sürede sağlık ocağında çalıştım. üç yıldır da T Y P'li çalışıyorum. iki bin on beşte belediyedeydim. iki yıldır da Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çalışıyorum. Songül Arslan. Daha önce bir fabrikada kısa süreli çalıştım. Şartları çok kötüydü. Fabrikada kapanmak üzereydi. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Neden T Y P diye tutturdun diye soracak olursanız, imkansızlıktan. Bulunduğum yerde sadece kamu iş yerleri olduğu için T Y P'li çalışmak zorunda kaldım. Kadınların daha çok T Y P'li çalışmasının nedeni de aslında zorunluluk. Bulundukları bölgelerde ya iş imkanı yok ya da yaş sorunu var. Belli bir yaştan sonra da kimse kadınları işe almak istemiyor. Üniversiteli bile olsa gire-, işe giremiyorsun. Birçok lisans mezunu boşta geziyor. Biz kendi ayaklarımızın üzerinde durabilmek için bu işe ihtiyaç duyuyoruz. Kim istemez ki güzel bir işi olsun, İşten çık-, çıkma korkusu olmadan hayatını sürdürmeyi, kendi parasını kazanmayı. Ama maalesef iş yok. Ben otuz yedi yaşındayım. üç dönemdir T Y P'li çalışıyorum. Şimdi de kaymakamlıkta çalışıyorum.
Çalışmadığınız zamanlarda ne yapıyorsunuz? Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Kızım var. Çalışmadığım zamanlarda onunla daha fazla ilgilenmeye çalışıyorum. Ama kızım beni sürekli çalışmama çok alışık. Bana hep seni örnek alıyorum. Her kadın ayakları üzerinde durmalı diyor. Çalışmadığım zamanlarda onu, onu psikolojik olarak etkiliyor. R'ye diğer bayan, Rabia bayanın sözleri arkadaşlar. İş bitiminde çok zorlanıyoruz. Hem de çok ne zorlanma. Kura çıkacak mı, ne zaman çıkacak onu bekliyoruz. Anne baba eline bakıyor, evlat eline bakıyor, evin ihtiyaçları derken zaten zar zor idare ediyoruz. Şimdi de benim sürem yine az kaldı. Ne yapacağımı şaşırdım. Ve bu tarafta neredeyse her T Y P'li çalışanın durumu aynı. Çünkü kırsal, kırsal kesimde iş yok. Çalışırken en çok hangi sorunlarla karşılaşıyorsunuz sorusuna cevapları şu şekilde arkadaşlar. Kadınlar çalışma hayatında eşlerinin en büyük yardımcısıdır. Toplumda da kadınlar önemli bir yere sahipken maalesef bize değer verilmiyor. Çalıştığımız kurumda da izin hakkımız bile yok. Rabia adlı bayanın açıklaması şu yönde arkadaşlar. T Y P'li çalışanların yüzde doksanı eziliyor. Özellikle de amirler, kadrolular tarafından ama çare olmadığı için çalışıyorlar. Birçok T Y P'li kadın beni arayıp dertlerini anlatıyor. Kadrolu çalışanların işi de bize yaptırıyorlar. Yapmayınca çok kızıyorlar. İzin bile alamıyoruz. Okul içinde kaza yapsak dahi hiçbir şey elde edemiyoruz diyorlar. Örneğin ben temizlikte görünüyorum ama kalorifer de yapıyorum. Şimdi de boya yapıyorum. Ben bunları severek yapıyorum ama başıma bir kaza gelse yine ben suçlu olacağım. Siz kursiyersiniz deniyor bize. Peki biz kursiyersek ağır işleri niye biz yapıyoruz? En çok karşılaşılan sorun erkeklerin yapacağı işler bile kadınlara yaptırılıyor. Ve hepimiz bu işe muhtaç olduğumuz için sürekli işten çıkarmayla tehdit ediliyoruz. Bir daha çalışamama korkusu var hep. Bir daha işe alınmama tehdit oluyor. Hiçbir hakka sahip değiliz. Bu yüzden söylenen her şeyi yapma zorunluluğumuz oluyor. Hizmetlinin bile hizmetlisi oluyorsun. Herkes sana emir veriyor. Hastalansa bile en fazla on dört gün rapor hakkım var. Sonra işten çıkarılıyoruz. Ben yaşamadım ama yeni çalışan arkadaşlar anlattı. Hafta sonunda çalıştırmışlar onları. Sesi çıkınca da bunlar oturmayacak diye talimat vermişler. Bu işin hiçbir yönden koruması ve güvencesi yok. İşçisiniz ama değilsiniz de. Çalışma süreniz dolup diğer kurayla beklerken ne hissediyorsunuz, neler yaşıyorsunuz bu sürede diye soru sorulmuş. Cevaplar şu şekilde arkadaşlar. Psikolojik olarak çok kötü. Bazen aynı kurumda aylarca çalışıp tam alıştım artık diyorsunuz ama sonra işiniz bitiyor. Psikolojik olarak olduğu kadar maddi olarak da kendimize güveniniz bitiyor. Her defasında günlerce dua edip sabah kurada çıkacak mıyız diye hayalini kurmak büyük bir sorun.
İş tarihimizin bitimine bir ay kala başlıyoruz ne yapacağımızı düşünmeye. Her gün aynı hayal kırıklığı. Üç ay değil bazen daha fazla bekliyorsun işe girmeyi. Elindekiyle idare etmeye çalışıyorsun. Yapacak başka şeyin yok çünkü. Ne olacağım korkusu sarıyor insanı. Gelecek yok, hayaller yok, umut yok. Bu kadar yokun içinde insanın halini siz düşünün. Çalışmak hayatınızda neleri değiştiriyor? Sürekli bir işiniz olması neden önemli diye soru sorulmuş. Cevaplar şu şekilde arkadaşlar. Sürekli çalışabilmenin en güzel yanı şu, istediğinizi rahatça alma şansı var. Bunun verdiği özgüven var. Çalışmak biz kadınları mutlu ediyor. Sadece maddi olarak değil, manevi olarak da bir şeyler yapabildiğini görmek iyi bir şey. İnsanların seni örnek aldığını biliyorsun. İnsanların sana değer verdiğini görüyorsun. Para kazanmak kadınlara yüksek güven veriyor. Değerli olduğunu hissettiriyor. Ben işe başlamadan önce iyice kötü olmuştum, bunalımdaydım. Şimdi ne istesem bütçeme bakıp alıyorum. Çalışmadığımda mecburen eşimden istiyorum. Sadece çok ihtiyacım olan şeyleri alabiliyordum. Genelde gıda ve temizlik ürünleri alıyordum. Eşim bana kızardı. Anca istiyorsun, var mı yok mu demiyorsun diye. Ama aslında istediğim şey sadece yiyecek ya da temizlik malzemesiydi. Çok kırılırdım. Şimdi o benim elime bakıyor ama ben onun yaptığını tabii ki yapmıyorum. Para kazanmak insanı bağımlılıktan kurtarıyor. Başkasının eline değil kendi cebine bakıyorsun. Hem erkekler gibi sadece bir işte çalışmıyorsun ki, evde çalış, işte çalış, iki kat efor harcıyoruz. Ama yine de olmuyor. Düzenli çalışabilsem kendi param olacak. Korkmadan harcama yapabilirim. Eve destek olurum. Bundan ne güzel, daha ne güzel olabilir ki aldığım paranın hesabını kimseye vermek zorunda olmam. Şu an bana selam vermeyenler insanlar sırf çalışıyorum diye selam veriyor. Sanki parasızken farklıydım. İnsan farklı kılıyor işinin olması. T Y P konusunda ne, ne yapılmasını, nasıl bir çözüm yolu bulunmasını istiyorsunuz sorusuna üç bayan şu şekilde cevap vermiş arkadaşlar. Aslında kadınların tek isteği kendi ayakları üzerinde durmak. T Y P'li çalışanlar ezilen bir kesim. Baskı uygulansa bile sessiz kalmak zorunda. Ben T Y P ailesi olarak sendikal haklarımızın olmasını diliyorum. İşler ağır. Biz kurumlarda kadın erkek demeden, ayrım yapmadan çalışıyoruz. Biz dokuz ay çalışıp aynı kurumlarda kursiyer olarak gösteriliyorsak kurslarımız bittikten sonra da kamuda daimi alımlarda bize öncelik verilmesi gerekiyor. Tek isteğimiz sürekli işimizin olması. Kadro tek çaremiz. İnşallah hepimiz kadro olur ve rahatlarız. Medya bize hiç yardımcı olmuyor. BİMER'e, CİMER'e yazdık, imza topladık ama hiçbir sorun alamadık. Yani biz işimizi seviyoruz, çalışmayı da seviyoruz, çalışmayı da ihtiyacımız da var. Sadece işimizin sürekli olmasını istiyoruz. Geleceğimizin olmasını çaresizce beklememek ve T Y P'nin daimi olmasını istiyoruz. Bunun için bu mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. Umarım devlet büyüklerimiz de sesimizi duyar. Çözüm aslında çok basit. İşçi sayılmamamız ve kısa süreli değil sürekli çalışmamızın sağlanması gerekiyor. Sonuçta kurumların bu işleri yapacak insanlara ihtiyaçları var. İnsanların da işe ihtiyacı var. Biz sadece bu hayatta biraz mutluluk ve güven istiyoruz. Hepsi bu.
Bu platformu neden kurdunuz diye açıklama yapılmış, soru sorulmuş bayanlara ve cevapları şu şekilde arkadaşlar. Hepimiz farklı kurumlarda T Y P'li çalışanlar olarak bir araya geldik. Sesimizi duyura, duyur, duyurabilmek için Ankara'ya gittik. Ayrım yapmadan her partiden destek istedik, ziyaretler yapıldı, olumlu dönüşler de aldık. Kanun teklifi verildi ama hepsi sonuçsuz kaldı. Dipnot arkadaşlar, kanun teklifi Milliyetçi Hareket Partisi tarafından tekrar verildi. O <clears throat> videoda kanalımızda mevcut. Kanalı biraz kurcalarsanız onu da bulabilirsiniz. Hatta bu videonun sonunda onu da ekleyeceğim, bilginiz olsun. Çalışma Bakanlığı'na sorumuzu direkt iletemedik. Yani bakana ulaşamadık maalesef. Ankara'da sendikalarla da görüştük. Onlardan da büyük destekler aldık. Görüşmeye devam edeceğiz. Şimdi tekrar Ankara ziyaret için hazırlık yapıyoruz açıklamasında bulundu. T Y P'liler kısaca ne istiyor onu da verelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. üç, altı, dokuz aylık geçici iş değil, kalıcı ve sürekli iş istiyor. Görevlendikleri kamu kurumlarının daimi işçisi olmak istiyor. Kadrolu işçi olmak, güvenceli çalışmak istiyor. İşçilik haklarından, sendikal haklardan yararlanmak istiyor. Üvey evlat muamelesi görmek değil, eşitlik ve adalet istiyor. Evet arkadaşlar, T Y P'li kardeşlerimize sesini duyabildiysek ne mutlu bize. Sizlerden ricamız, eğer siz de bir T Y P çalışanıysanız bu videoyu Facebook'ta ve sağda solda Twitter'da paylaşmanız ki sesiniz duyulsun, bu video çok izlensin ve sesiniz gerekli yerlere gitsin arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince sizin sesiniz olmaya kanal olarak devam edeceğiz. Memurlar Haber kanalı olarak sizden kanala abone olup zil açarsanız hep beraber büyüyelim, hep beraber sesimiz gümbür gümbür çıksın diyorum. Ekranda gördüğünüz videolarda izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.